Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen pet yumurtalarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun oyuncağının da olduğunu biliyorum gerçekte. Yani ben öyle biliyorum. Yanlış bilmiyorsam tabii. Evet, burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben göstereceğim size. Bu Gogos Dost yumurtasıymış. Şöyle Pet Pot Gogos koleksiyonu 1. Arkadaşlar burada gri kedi var. Yeni kedi gelmiş. Onun için bunu almayı düşünüyorum. Bir de Pet Bot Gogos koleksiyonu 2 var arkadaşlar. Ona bir bakalım. Yani bunda çok da bir şey yok. Yani bunu almayabilirim arkadaşlar. Şunu alıyorum. Aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi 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 merak ettim. Ha, şurada. Hemen açalım arkadaşlar. Geçelim. Açıyorum. Açtım. Açtım. Ne çıktı? Kapibara, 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 kapibara çıktı arkadaşlar. Yani o kadar da hayal kırıklığına uğramadım. Yani. Bir kere daha başka zaman alabilirim. Kapibara çıktı arkadaşlar. Böyle. En azından kapibara çıktı. Saçma bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.